Evet değerli arkadaşlar, bugün menemen yapacağım. Gördüğünüz gibi köy biberlerimiz, gayet indirime girmiş güzel domateslerimiz. Sarımsak da kullanıyorum ben. Soğan kullanmayacağım. Soğanlı ve soğansız var. Soğansızı ben daha çok seviyorum. İki diş sarımsak olmazsa olmaz. Bu da benim tüyom yani size. Bunlar da organik yumurtalar. Gördüğünüz gibi hepsini bol suyla yıkadım, tertemiz. Ve iki farklı bıçakla bunları güzelce yapacağım. Şu ameliyat için bir neşter görevi görüyor. Yani domateslerin kabuğunu falan soymak için. Tavam da burada arkadaşlar. Güzel bir menemen. Menemen isteyen arkadaşlar vardı. Başta da Nevzat kardeşim. Bu sabah kahvaltısını senin o güzel hatırın ve şerefin üzerine güzelce yapacağım. Menemen. Güzel bir menemen nasıl yapılır? Kameramızı şöyle bir ayarlayalım. Evet, başlayalım ameliyat işlemlerine. Ameliyatlara başlayalım arkadaşlar. Öncelikle domatesleri, kabuğunu hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? Soyuyoruz. Bu bir hem menemen tarifi hem en güzel şekliyle menemen nasıl olur? Onunla ilgili bir görsel olacak. Kabuğunu hızlıca soyuyoruz. Tabi daha henüz bahar yeni geldi. Bunlar sera domatesi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere henüz yerli domateslerimiz çıkması Ankara için Ayaş'ın, Güdül'ün o güzel domatesleri değil mi? Beypazarı'nın. Hangi mevsimi bulacak? Sonbahar aylarını bulacak. O zamana kadar ondan önce Bursa'nın o domatesleri çıkar biliyorsunuz. Salçalık, salça yaparlar o domateslerle. Hızlı bir şekilde soyma işlemine devam ediyoruz. 4 kişilik bir menemen tarifi. Ama dediğim gibi esas köy biberlerimiz o ince kıl biberin daha büyüğü ve yerli domateslerle bol bol yapacağız ama zamanı var. Bu dün gayet ucuzlamıştı. Eskiye göre yani her şey pahalı da. Ben biberleri aldım. Eşimi daha sonra yine gönderdim. Dedim bakın domatesler de indirime girmiş. Bu arada biberler 72 liraydı kilosu.
57 liraya da diğer Charleston ve sivriler vardı. Domatesler de 39 liraya kadar düşmüştü. Onları da antiparantez söyleyeyim. Şimdi domatesleri soyduk. Fakat işimiz devam ediyor. Ne devam edecek? Şimdi öncelikle biberleri bir halledip arkadaşlar. Şöyle şu ortalarındaki tomurcuk kısımlarını bir temizleyelim hemen. Onları istemiyoruz. Onları istemiyoruz. Onları bir temizleyelim. En kral menemen nasıl olur? Şimdi onu yapacağız. Biberlerimizi bir araya getirdik. Oldukça ince doğruyoruz. Uzunlamasına, yani jülyen gibi düşünün arkadaşlar. Jülyen usulü gibi. İki tane kocaman köy biberi diyoruz buna. Öyle satılıyor. Doğruyoruz. Evet, iki adet biberimizi doğradık. Hemen şu karşıda görmüş olduğunuz tavanın içerisine bunları şöyle boşaltıyoruz. Ve sıvı yağ. Sıvı yağı kızdırıp da yapabilirsiniz ama hiç gerek yok. Biberlerinizi boşaltın. İçine sıvı yağ. Çok az da tuz atın. Çok az. Ocağın altını açın. Bu kızarmaya başlasın. Bu arada bir tane de tahta kaşık. Şimdi o kızarırken şöyle şunu bir karıştıralım şöyle.
Biberlerimiz yağın içerisinde hafif tuzla. Şimdi şu domatesleri hemen bir doğramamız lazım arkadaşlar. Size en ince ayrıntısına kadar gösteriyorum. Büyük bıçağımızı aldık elimize. Önce şöyle kesiyoruz. Sonra şu kök kısmı var ya. Bunu istemeyiz yani. Ağzımıza gelmesini. Bunları çıkarttıktan sonra bakın şöyle uzunlamasına doğradıktan sonra şöyle bir kesik. Sonra bu arada biberlerimizin sesini duyuyorsunuz. Orta bölgeler çıkıyor. Suyunu dökmemeye gayret gösteriyoruz. Domateslerin suyu zaten az. O su bize lazım. O su tavaya girecek. Baharatlarına kadar hangi işlem ne oluyor hepsinden bahsedeceğim. Şimdi bunu hallettik. Bunu dökmeden hemen şuraya tabağa bakın şöyle suyunu bir alıp doğradıklarımızı koyuyoruz. Size şöyle güzel bir video çekeyim dedim yani. Üçüncü domatese geldik. Aynı şekilde şu bölümü çıkartıyoruz arkadaşlar. Şunları istemiyoruz. Biberlerin o tomurcuklarıyla, saplarıyla, kabuk, domates kabuğu. Hızlı bir şekilde biberler tam kavrulmadan domatesleri halletmemiz gerekiyor. O yüzden köy biberi kullanıyorum yani. Köy biberin kullanmamdaki en büyük amaçlardan biri de o. Niye? Daha enli ve kalın olduğu için biraz geç kızarıyor. Bu arada güzel kokusu geldi. Son domates. Onu da ince ince kestikten sonra diğer domatese geçiyoruz.
Ve şunu bir kere daha karıştırıyoruz. Oo, bomba gibi oldu. Bunu tekrardan dökmeden suyuyla birlikte şu tabağın içerisine boşalt. Gördüğünüz üzere şöyle bir tabak domatesimiz ve harika biberlerimiz tam da olması gereken gibi. Bitti mi işimiz? Bitmedi. İşimiz bitmedi. Şimdi iki tane bunu hatun soymuş Allah'tan. Beni o dertten kurtardı. Daha önceleri. Sarımsak. Ben sarımsak kullanıyorum menemende. İki tane sarımsak. Hatta ben bazen 3-4 tane birden atıyorum da. İki tane de yeterlidir. Bunu da doğradıktan sonra ne yapıyoruz? Şöyle biberlerin üstüne domatesin üzerine tepeleme koyduk. Şu elimi bir yıkayayım. Şu havluya bir sileyim. Şimdi dananın kuyruğunun kopmak üzere olduğu noktaya geliyoruz ve şunu bir aydınlatmamızı açalım. Evet, gördüğünüz gibi bu tam kızarmaya başladı. Tam bu anda bunu komple döküyoruz içine. Ve kapak lazım bize. Hayatım oradan bir eşim de bu arada geldi. Çay doldurdu kendine. Şöyle. Bakın şu güzelliğe. Daha güzel görüntüler de verebilirim size ama ışığı açmam lazım. Dersiniz. Heh. Bakın arkadaşlar, ne kadar suyunu zayi etmeden gördüğünüz üzere öyle zor değil bunu yapmak. En lezzetli menemeni ben yaparım arkadaşlar. İşte böyle yaparım hem de. Bir de yerli domatesler olsa. Şimdi tuz. Bunun aromasını vermek için yine hafif tuz atıyoruz. Ve şu kapağı kapatıyoruz. Bu kendi kendine hemen böyle ortanın biraz daha işte yani tam yüksek ateş değil de ortayla yüksek arasında kaynamaya devam ederken ben şimdi sizlere şunu kaldırıyorum.
Bu arkadaşlar bildiğiniz üzere bunu yıkadım. Şunu da kaldırdım. Önceden yıkanmış yumurtalarımız burada. Yumurtalarımız burada arkadaşlar. Kaşığımızı da şuraya koyalım. Şurayı da şöyle bir silelim. Hiç pis çalışamam ben. Tertemiz yaptık buraları gördüğünüz gibi. Yumurtalarımız da burada. Şimdi yumurtaları tabağa kıracağız ve çırpacağız. Yumurtalarımız organik. Bir kere vuruyoruz. Kırıyoruz. Bir kere vuruyoruz. Sağa sola dökmeden kırıyoruz. 4 kişilik menemen. Onu da kırdık. Bunu da kırdık. Evet. Tabi dökmemek için de hani kabuğuyla şeyin arasında kırdıktan sonra oradan kameranın önünden çekmem gerekiyor tabii ki. Kesme biçme yok arkadaşlar. Videomuz bu şekilde devam ediyor. Şimdi püf noktalarından biri de tekrardan bunun içine tuz. Tuzu attık. Ocağın altını ortaya getirdik. Unutmayın. Ve bir tane çatal. Çatal. Şimdi bunu çırpacağız. Bu tabak uygun değil ama çırpacağız. Çırparken önce bir eziyoruz. Ondan sonra da havalandırıyoruz köpürene kadar. Beyazla sarı tam olarak karışacak birbirine. Köpürmeye başladı, görüyorsunuz kenarlarından.
Bunu da çırptık. Arkadaşlar. Şimdi mola vereceğiz. Daha sonra yumurtayı karıştırırken baharatlarla birlikte yeniden çekime başlayacağım. Yaklaşık bu bir 7-8 dakika domatesler iyice eriyecek, eriyecek böyle su gibi olacak. Menemenin şeyi, püf noktası bu. Şunları bakın gördünüz mü, zaten erimeye başladı. Kapağı niye kapattığımı, gerçek menemen nasıl olacak? Böyle iri iri domates olmaz menemenin içinde. İri iri domatesler, iri iri biberler, şunlar bunlar sırıtmaz arkadaşlar. O acemice yapılan hikayeden affedersiniz menemendir yani. Menemen böyle kıvamlı olacak. Sos gibi olacak böyle bunun şeyi. Gerçek lezzet, armoni bundan geçer. Baharatlarını da atacağız sonra. Bu iyice kısık ateşe alıyoruz. Bir 10 dakika daha böyle kendi buharıyla, suyuyla kaynayacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere artık menemenimiz oldu. Şimdi bunun baharatlarını bir katacağım öncelikle. Bu arada yumurtamız biraz bekledi. Şöyle bir kaşık kırmızı pul biber, birazcık karabiber ve kırmızı toz biber. Bunları kattıktan sonra güzelce bir karıştırıyoruz şöyle. Bakın. En son baharatlarını da katmış oldum. Tuzu kademeli olarak kattık biliyorsunuz. Yumurtada da var ayrıca. Menemenimiz gördüğünüz gibi kıvama geldi. İşte yumurtasını içerisine koyduk. Ve hafiften şöyle dışarıdan içeri doğru karıştırmaya devam ediyoruz. Artık son aşamaya yavaş yavaş geliyor. Soğansız menemen.
Beyaz kısımlarda güzelce piştikten sonra kapatacağız arkadaşlar. Bol sulu, domatesin kendi suyuyla. Ondan sonra harika bir menemen. Şu ortadaki cıvık bölüm de piştikten sonra menemenimiz hazır olacak arkadaşlar. Az kaldı. Evet. Menemenimiz hazır. Gelsene oğlum. Yapalım.